İyi günler arkadaşlar. World of Warcraft'ta multiboxing nasıl yapılır isimli videomuza hoş geldiniz. Öncelikle Open WoW Multibox yazıyoruz. Sonra şu siteden Get, Get the Software yapıyoruz. Karşımıza şöyle zipli bir program çıkıyor. Bunu extract yapıyoruz. Buraya giriyoruz. Buradan kaç sayfada oynamak istiyorsak. üç sayfada oynamak istiyorum. üç sayfada. Şunu mesela biraz daha geniş yapalım da idaresi kolay olsun. Evet. Sonra şöyle sayfaları ayarlayalım. Öncelikle üçüncü sayfayı ayarlıyoruz. Şu çizginin nereye indiğine dikkat edelim. Taskbar'ın üzerine inmemesi lazım. Sonra biraz daha büyümesini ister miyiz? Şu da ikinci sayfamız. Bunu da üzerine getiriyoruz. Sonra şu tiki kaldırırsak tik en öne alıyor. Kolaylıkla ön sayfa. Şöylece Save and Apply dediğimiz zaman görüldüğü üzere sayfamızı çizgilere böldü. Ondan sonra Overlay konfigürasyona geliyoruz. Ee, overlay border'ını iptal ediyoruz. Overlay transparency, window front size bilmem ne. Hepsini sıfıra getirip bunu da kapatıyoruz. Buradaki işimiz bu kadar. Bunu şöyle aşağıya alıyoruz. Sonra birinci WoW instansımı açtığım zaman kendisi otomatikman yerine yerleşiyor. Bilmeyeniniz varsa Windows D yaparsanız desktop'a, masa üstüne iner. İkinci WoW instansımı açıyorum. O da yerine yerleşiyor. Üçüncü WoW instansımı açıyorum. O da yerine yerleşiyor. Şimdi karakterlerimize girelim. Burada önemli bir mesele var. Dikkat ederseniz bu ikisi kendi arasında değişiyor ama bu değişmiyor. Neden? O da önemli bir şey. Onu da görüş göstermiş olduk bu sayede. Şunu açıyoruz. Windows, Windows Layout'a geliyoruz. Şu tiki kaldırıyoruz. Tik olan her zaman en önde kalır. Save and Apply diyoruz. Ondan sonra tekrar kontrol ediyoruz.
Şimdi görüldüğü gibi hepsi herhangi bir yere gelebiliyor. Evet. Karakterlerimize gireceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi kimse birbirini takip etmiyor. Bunu nasıl yapacağız? Multibox demek burada tıkladığımız tuşun diğer sayfalara aktarılması demek. Yani burada bire tıklıyorsan bu karakterde de bu karakterde de bire tıklamış oluyorsun. İkinci sayfaya geçiyoruz. Macros, pardon. Macros diyoruz. Follow Aiderus, Assist Aiderus, Cast Sequence, Reset five, Earth Shock, Koma, Lightning Bolt, Lightning vesaire. Şimdi Follow Aiderus, Aiderus şu Paladin. Paladin'i takip et diyor. Assist Aiderus, As, Paladin'in e, targetini kendi targetine al. Cast Sequence peş peşe bunları kas. Reset five, e, buna tek tıklanmadığı halde beş saniye içerisinde bir işlem yapmadığı zaman en başa geri dön. Earthshock'a geri dön demek. Bunu alıyorum. Birinci kareme koyuyorum. Sonra geçiyorum üçüncü pencereye. Makros'a giriyoruz. Burada da ne yazmışız? Follow Mevhub, şamanı takip et. Assist Aiderus. Paladin'e yardım et. Paladin'in targetini kendi targetine al. Slash cast sequence reset five, aim at shot, arcane shot, arcane shot. Tabi bu skill'lerin isimlerinin exact olması lazım. Yani yanlış yazılırsa çalışmaz. Onun için elle yazmaktansa ne yapıyoruz? Şöyle skill book'tan hangi skill'imizi yapacaksak onu buluyoruz. Ayrıca aralarında virgül olması lazım. Shift'e tıklayıp skill'in üzerine sol tıkladığında direkt kendisi ee, kopyalar. Shift sol tık. Sonra ne yapıyoruz? Şunu siliyoruz. Ki en yüksek leveli kolay. Bir de e, yer kaplamasın diye. Anlatabildik mi? Shift sol tık yaptığımız zaman zaten skill'i direkt kopyalar buraya. E şimdi idare edeceğimiz ana sayfaya geçiyoruz. Ctrl Shift R yapıyoruz. Ctrl Shift R ve bu da programı aktif hale getiriyor. Şimdi gördüğünüz gibi az önce kimse beni takip etmiyordu. Şimdi hepsi beni takip etmeye başladı. Ctrl Shift R bire bastık. bire basınca şimdi bak şimdi bu burada ya. Bu da burada. Makrolar her birinde birinci karede.
Şu gösterdiğimiz makroyu da buraya aldık. Şimdi bire basınca o makrolar aktif olacak. Hepsi birden gelecek. Anladık mı? Sonra geliyoruz şuradan arkadaşa. Güzelce üç kişi oyun oynuyoruz işte. Ve böylece kolaylıkla bu arkadaş World Boss mu nedir böyle? Bu böylece burayı tek başımıza oynama eziyetinden kurtuluyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.